Şimdi sen e, Begüm'e doğru dönüksün.
Gel, gel, gel.
Önce bak, önce Begüm'e dön.
Yok yok, boşluğa denk geldi de.
Ee, Begüm'cüm, e, erkek kardeşine durumu ben izah edeyim.
Ha.
Bana müsaade et de sonra dön.
Begüm Hanımcığım çok özür diliyorum. Ee, bir saniye rica edeceğim. Erkek kardeşinize ne olup bittiğini anlatayım. O da değil mi?
Tabii.
Onun merakına mucip olmasın. Şimdi merakına mucibi biliyor musun? Hı hı. Bilmez. otuz beş sene önce bitti bırak.
Değdir, değdir.
Bilir.
Arkadaşım, deminden beri neyi konuşuyoruz biz?
Evet. İşte anlatacağım. Ha, burnumken anlatacağım.
Evet.
Evet. İzin verirseniz erkek kardeşinize ne olup bittiğini anlatayım ki merakına mucip olmasın. Çok da sadık çocuk. Nasıl bıraktıysam öyle buluyorum. Benim Osman diye bir arkadaşım var.
Çok kibarsın.
Askerden.
Parmak ucundasın.
Çok kibar. Beni tanıdın mı? Ben Michael Jackson. Ya ben niye parmak ucundayım enişte otururken?
Arkadaşım, senin parmak ucu ve kalçan kibarlığının bir göstergesi.
Çok özür diliyorum. Evet, evet.
Evet, buyurun.
Size kibarlıklarımı göstermek isterim. Benim Osman diye bir arkadaşım var ve bugün beni aradı. Askerden beri görüşmemiştik biz.
Evet.
Osman dedi ki artık senin yaşın geldi. Tam da senin e, sevebileceğin, senin hayatı paylaşabilecek bir arkadaşım var dedi ve ablanız Begüm Hanım'la tanıştırdı beni.
Anladım.
Olan biten bundan ibaret. Kendisiyle tanıştık, o da bana el ense çekti. Olay bu.
Yapar yapar, evet.
Demin ağzınıza mı tükürdüm? Biz iğrenç bir yani ekibiz şu an. Zaten sucukçu kapayıp gitmiş herhalde değil mi?
Arkadaşım ya, arka... arkadaşım ya. Niye yapmış? Şey, doğru düzgünce. Evet, döndün şimdi.
Ana...
Begüm Hanım'a durumu izah ettim. Kardeşiniz anlayışla karşıladı. Sarp, sen o sırada anlamadığını belirt. Evet.
Ee, Begüm Hanımcığım, e, şimdi kardeşinizle konuştum. Hakikaten hak verdi bize, anlayışla karşıladı ve bu dostluğu...
Ne konuda?
Bebişim sen ile... iletişim kopunca hafıza gidiyor.
Evet, şey Begüm çok sıkıldı. Eh yeter be, burada kızlar gibi ne oturuyoruz? Hadi bir yere
Yalnız bir şey
Eyvah, şimdi vurur bana.
gidelim de.
söyleyeceğim. Ay, çok sıkıldım. Ha- harbi çok sıkıldım ya.
Evet.
Harbi çok sıkıldım. Hadi kalk, kalk bir şey yapalım ya. Bir şey yapalım.
Hadi sana diyor bir şey.
Şş, pasolik var mı sende pasolik? Pasolik var mı? Ha? Pasolik var mı?
Uzun zamandır ilk defa bir kadın kalbime bu kadar dokundu. Bende pasolik yok.
Maça, maça gidelim bir şey yapalım. Bir bağıralım ya bir şey yapalım ya.
Çok, ben çok e, futboldan anlamıyorum. Çünkü yani fazla bir agresyon bana göre değil. Ben daha ben daha ziyade böyle bir ne bileyim açık havada bir konser olsun değil mi?
E, ne yapacağız sen de Muhittin?
Öyle bir evet.
Ha.
Bilek güreşi yapalım de Begüm.
Var mı bildiğin konser? Senle bilek güreşi yapalım mı?
Çıplak.
Ha?
Tamam.
Saçmalama.
Öyle.
Şş, büyük, büyük, büyük kapışırım yalnız bak. Büyük bilir, kardeşim bilir. Bak mahallede, mahallede sürekli bakkaldan beleşe yiyorum, içiyorum.
Aha, kapışır.
Sırf bilek güreşi yüzünden. Aa, kal geldi bunlara.
Ne yapıyormuş mahallede?
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. <laughs> Abi görüşmek üzere.
Gel şuraya.
Gel buraya Muhittin.
Gel, gel buraya.
Muhittin kaçma Muhittin.
He?
Gel.
Arkadaşım gel şuraya. De ki
Hocam yapalım bilek güreşi.
Ben Osman'a gidiyorum ya.
ben sizi... Hayır, gel şuraya. O zaman sıkıldıysanız hava aldırmak için sizi şöyle bir göksuya uzatayım de.
Bir gez. Affedersin. Oradaki evi satamadı ya.
O zaman e, sizin için bir mahsur yoksa e, beraber baş başa bir hava alalım. Size şöyle bir Göksu ya da Beykoz taraflarında ne bileyim.
Kanlıca'da yoğurt mu acaba?
Me- mesela ne kadar güzel ağzınızdan bal damlıyor. Çünkü artık...
Begüm birden sinirlen. Ne diyorsun lan sen kılıbık diye bağır, evet.
Şişt, ne diyorsun oğlum? Yoğurt mort. Ne ayaksın sen? Ha?
Ama bu eski bir adettir.
Ay ne ayaksın? Ay ne adeti ya, bir sıkıldım ben, kalk bir şey yapalım diyorum. Bağıralım, çağıralım, gezelim, atlayalım, zıplayalım. Ne yapıyorsun sen? Top oynayalım diyorum, yok. Eğlenelim, yok.
Pudra şekeri de koyalım mı diye bağır.
Pudra şekeri de koyalım mı yoğurda?
Onsuz olmaz zaten kardeşim.
Oğlum akıllı ol, akıllı ol. Yani yok mu böyle baktım bak kadını gördüm falan filan böyle bir şey canlanmıyor mu? Bir delilik bilmem ne gelmiyor mu aklına?
Arkadaşım bir delilik yapsana kıza. Sarp bir örnek ver, ablan ya o senin.
Bir etkileneyim, etkileneyim.
Şunu yapabilirsin diye bir tüyo ver çocuğa. Delilik ne yapsın mesela?
Kokoreççi, kokoreççi.
Bak doğru söyledi.
Bayılır.
Candır. Kokoreç candır. Ama bol kimyon. İstemem içinde biberli domates olmaz.
Kimyon problemli. Yani bu nükleer olayı bitirmediği sürece...
Hocam biz Muhittin'le olamayacağız.
<laughs> Oğlum siyasi mesaj verme.
Öyle bizim siyasetimiz değil ki.
Olsun. Adam manyağın teki. Füzelerini de...
Hayır canım, o uy- uyumuş berber de o yüzden gitmiş, oradan devam etmişler.
Hocam ben... Ben Muhittin'den biraz hoşlanmaya başlayayım mı?
Başla. Tut elinden Muhittin'i. Gel lan gezdireceğim seni de.
Kadın, kadınlar bu duygularına hakim olamıyorlar işte. Benim de böyle bir kaderim var Sarp. Neyse dur sen anlamazsın şimdi.
Muhittin.
Benim diyorum böyle bir kaderim var. Hazır hissediyorum. Beykoz'a. Ya bu peçete yok mu ya? Beykoz'a mı?
Hayır. Evet. Beykoz'a gidiyorsunuz. Araba yap.
Hayır, evet.
Araba yap. Araba yap. Araba yap.
Hocam, hocam Muhittin bütün aileye yürüyor ama.
Hayır. <laughs> Şey, öyle, öyle değil. Araba. Arkadaşım öyle değil. Araba yap. Al koltuğu sandalyeyi, araba yap hemen.
Ne araba?
Masada şey direksiyon olsun.
Otobüs mü bu?
Evet. Al önüne.
Yalnız e, emniyet kemerinizi takarsanız.
Takmam ben. Rahat böyle.
Sarp sen arkadan emniyet kemeri sesi yap. Takmadığı sürece. Evet arkadaşım gazla.
Gene yorulacaksın be. Vallahi en zoru da sana geldi. Fing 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 fing. Hadi bakalım.
Sen hep öyle mi kullanıyorsun Muhittin?
Ee, daha başlamadım kullanmaya.
Ha.
Pi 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 pi
Galiba vitesi kırdım çünkü otomatikmiş. Ben böyle böyle yaptım, kırıldı. Vites kolu kırıldı.
ti ti
Vurduracağız.
Arkadaşım vurdurma. At şu vitesi hadi.
Otomatik araba vurdurulmaz. Bir şey bil Allah aşkına ya.
Haydi haydi.
ti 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 ti
Arkadaşım söyle, bu ses benim çok sinirlerimi bozuyor de.
Yalnız bu ses e, dikkatimi de dağıtıyor araba kullandığım için. Emniyet kemerini taksak
ti
Tabii.
hem kanunen lazım.
ti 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 ti.
Hem de bir de kadınlar da şöyle dekolte yapıyor, seksi oluyor.
Sapık. Evet, gazla.
Trafik kanunu onu ben sokturttum.
Sapık, gazla.
Normalde böyle emniyet kemerleri ben böyle yaptırdım.
Evet.
Ne tarafa gidiyoruz?
Sen götür de. Sen biliyorsun buraları. Evet.
Sen götür. Al.
Hayır.
He? Böyle Japon arabasıymış. Böyle böyle olabiliyor bu. Ah arkadan.
Arkadaşım. Ar- arabayı kullanır.
Karşıdan gelen kullansın.
Arabayı kullanırken devamlı gerdan kırıyorsun.
Ters çevir, herkes gelsin sohbet edelim. Hazır.
Devam et. Devam ederken e, direksiyonun hareketleriyle kafanda gerdan kırıyor.
Uh.
Hayır hayır, kafanla böyle tık tık bir sağa bir sola. Evet işte busun sen. Anlat.
Lan niye otomatik araba seçmedim? İş çıkardım başıma.
Anlat.
Böyle böyle yapıyoruz işte.
Muhittin, ne ısmarlayacağım bana?
Efendim. Ee, ben diyorum ki zaten üçteydik, tekrar üçe taktım. Çok kötü oldu. Araba böyle bir şey oldu. Hissetmediniz. Ee, Valla gidiyoruz yavaş yavaş fakat trafiğinde tam ee, şey saat.
Gideceğiz değil mi bugün inşallah?
Havalar güzel ya, insanlar tabii dışarı soluklanmak için dışarı atıyorlar kendilerini.
Ya.
Dot dot.
Efendim?
Hayır.
Bu sefer de böyle çalıyor.
Arkandaki minibüsçü.
Seni nereye bırakacağız? Bu minibüsçü mü?
Hayır o kardeş.
He.
Arkanda bir minibüsçü var, sana dat dat diyor. Bak aynadan çıkar kafayı ve adama önündeki aracı e, mesafe bırakarak takip etmek zorunda olduğunu izah etmeye çalış. Kibar bir şekilde.
Becerebileceğim mi?
Ne yapıyorsun lan?
Anladı o benim.
Arkadaşım çık şu kafayı çıkar, adama kibarca anlatmaya çalış.
Şimdi camdan çıktığın böyle böyle şey yaptığın zaman çok ciddiye alınmaz. Kuru gürültü. Aynadan öyle aynaya tam yüzünü denk getirirsen arkadaki der ki bu işi biliyor. O şey yapar öyle. Ha?
Begüm sen posta koy arkadaki minibüsçüye.
Hocam levye var. Alalım mı levyeyi? Bagajda levye var.
Arkadaşım alsın mı levyeyi?
Sen nasıl bir kadınla evlendin ya? Şey yapalım. Ee, arka camdan çıksın. Egzoza patates soksun. Ben gaza basayım, arka minibüse vurduralım onu. İstop etmeden vurdurmamız lazım. Yoksa istop eder.
Mancınık gibi.
Tabii tabii.
Gerizekalı sen nasıl biliyorsun bu taktikleri?
Götümden attım. Böyle bir şey olmaz. Araba istop eder. Patatesi koyarsa istop eder araba.